Bir kadını sev. Ama dış görünüşü için değil, kalbinin güzelliği için sev. Her sabah uzunca mesajlar at ona mesela. Uyandığında telefonuna baktığında ilk senin adını görsün. Sevinsin, gözleri parlasın. Desin ki, işte beni gerçekten seven biri. Ama sadece uzun mesajlar atmakla bırakma. Gülüşünü sev bir kadının. Gülerken çenesinin altında oluşan gamzelerini sev. Avuç içlerini sev, kirpiklerini sev. Sev ama hissettir de sevdiğini. Başka kadınlardan daha özel olduğunu, başına gelebilecek en güzel şey olduğunu ispatla ona. Pamuk şeker al mesela. Yerken izle onu. Fazla makyaj yapmamasını, doğal halinin daha güzel olduğunu söyle ona. Günlük bir ilişki olmadığını, ömürlük olduğunu anlat. Neşeleneceğini anlat mesela. Ama sakın bir kadının gözünden yaş gelmesine neden olma. Seviyorsan mutlu edeceksin. Mutlu olsun ki dünyanın en güzel kadını gibi gözüksün. Bir kadını adam gibi sev.
Göğe bakalım.